Savaş, insan psikolojisini derinden etkileyen, bireylerin ahlaki, duygusal ve bilişsel süreçlerinde köklü değişimlere neden olan bir olay. Özellikle savaş ortamında bireylerin karşı tarafı insan olarak görmeyi bırakıp birer düşman olarak algılaması dehumanizasyon dediğimiz sürecin temelini oluşturuyor. Fury filmi de savaş psikolojisini ve dehumanizasyonu etkileyici bir biçimde ele alan yapımlardan biridir. Film, askeri bir tank ekibinin hayatta kalma mücadelesini anlatırken savaşın bireyler üzerindeki dönüştürücü etkisini de gözler önüne seriyor. Bu bağlamda filmde yer alan karakterlerin psikolojik gelişimi üzerinden dehumanizasyon sürecini incelemek mümkündür. Dehumanizasyon, bireyin karşı tarafı insanlıktan çıkararak onları bir tehdit, nesne ya da hayvan gibi görmesiyle ortaya çıkar. Bu süreç özellikle savaş ve şiddet ortamlarında sıkça görülür. Psikolojide dehumanizasyon genellikle iki farklı biçimde ele alınır. Mekanik olarak ve hayvansal dehumanizasyon dediğimiz şekildedir. Mekanik dehumanizasyon, bireylerin birer makine gibi görülmesini içerirken hayvansal dehumanizasyon, karşı tarafın insanlık dışı, ilkel ya da aşağı bir varlık olarak algılanmasını kapsar. Fury filmde bu iki tür dehumanizasyonun da çeşitli örnekleri bulunmaktadır. Filmin başlarında Norman Ellison karakteri savaşın vahşetiyle henüz yüzleşmemiş genç bir askerdir. Ancak zamanla düşman askerlerine karşı duygusal bağlarını koparmaya zorlanır. Özellikle War Daddy liderliğindeki ekibin Norman'ı bir Nazi askerini öldürmeye zorladığı sahne, dehumanizasyon nasıl içselleştirildiğini göstermesi açısından çarpıcıdır. Norman başlangıçta empati duygusunu korumaya çalışırken zamanla öldürmeyi sıradanlaştırmaya başlıyor. Bu psikolojide ahlaki duyarsızlaşma olarak bilinen bir sürecin bir yansımasıdır. Albert Bandura'nın ortaya koyduğu ahlaki duyarsızlaşma kavramı, bireylerin belirli bir süre boyunca şiddet içeren eylemlere maruz kaldıklarında bu tür eylemleri normalleştirmesi sürecini açıklıyor. Film boyunca Norman'ın geçirdiği değişim bu sürecin adım adım nasıl gerçekleştiğini gözler önüne seriyor. Başlangıçta savaşın gerekliliğini sorgulayan Norman, zaman içinde düşman askerlerini birey olarak görmekten vazgeçer ve öldürmeyi bir görev olarak yerine getirmeye başlar. Benzer şekilde War Daddy ve ekibinin savaşın başından itibaren düşman askerlerini düşman olarak tanımlaması onların bireysel kimliklerini silerek birer tehdit unsuru olarak algılamalarına neden oluyor. Bu noktada savaş psikolojisiyle ilgili yapılan araştırmalar, bireylerin karşı tarafı insan olarak görmekten vazgeçtiğinde şiddet uygulamanın çok daha kolay hale geldiğini gösteriyor. Özellikle askeri eğitim süreçlerinde bireylerin düşmana karşı empati kurmasını engelleyen yöntemler kullanılmaktadır. Fury filminde de bu eğitim sürecinin izlerini görmek mümkün. Henri Tajfel ve John Turner'ın geliştirdiği sosyal kimlik teorisi, bireylerin kendilerini belirli bir gruba ait olarak tanımladıklarında kendi gruplarını olumlu, karşıt grupları ise olumsuz olarak algılama eğiliminde olduğunu öne sürer. Savaş ortamlarında bu eğilim düşman askerlerinin tamamen olumsuz, ahlaksız ya da acımasız bireyler olarak görülmesine neden oluyor.
Fury filminde tank ekibinin kendilerini haklı veya iyi savaşçılar olarak tanımlarken Nazi askerlerini ölmeyi hak eden bireyler olarak görmesi bu teoriyi destekler niteliktedir. Özellikle ekibin ele geçirdikleri düşman askerlerine yönelik tutumu savaşın insan psikolojisini nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Dehumanizasyon süreci bireylerin vicdani çatışmalarını da azaltıyor. Normal şartlar altında etik değerler çerçevesinde değerlendirilecek eylemler, savaş gibi olağanüstü durumlarda normalleşebilir. Filmde de Norman'ın zaman içinde savaşın ahlaki boyutunu sorgulamaktan vazgeçerek bir parçası haline gelmesi, bu dönüşümün psikolojik boyutunu açıkça ortaya koymaktadır. Savaş psikolojisi üzerine yapılan araştırmalar, dehumanizasyon sürecinin savaş sonrasında da devam edebileceğini göstermektedir. Travma sonrası stres bozukluğu gibi rahatsızlıklar yalnızca savaşın fiziksel zorluklarından değil, aynı zamanda bireyin kendi yaptığı eylemlerle hesaplaşmamasından da kaynaklanabilir. Filmde her ne kadar savaş sahneleri ön planda olsa da karakterlerin zaman zaman yaşadığı vicdan muhasebesi savaşın psikolojik travmalarını gözler önüne seriyor. War Daddy'nin savaş boyunca sergilediği soğukkanlı tutumunun ardında geçmişte yaşadığı olayların izlerini taşımadığı düşünülemez. Norman özelinde değerlendirildiğinde onun film boyunca insan öldürmeye karşı duyarsızlaşması savaş bittikten sonra bile psikolojik etkilerin süreceğinin bir göstergesidir. Gerçek hayattaki birçok savaş gazisinin yaşadığı suçluluk sendromu ve duygusal kopukluk gibi psikolojik durumlar Norman'ın geçirdiği dönüşüm bağlamında incelenebilir. Fury filmi savaşın bireyler üzerindeki psikolojik etkilerini ve özellikle dehumanizasyon sürecini gerçekçi bir şekilde ele alan bir yapımdı. Filmde karakterlerin düşman askerlerine karşı giderek daha az empati beslemesi, öldürmeyi sıradan bir görev olarak görmeye başlaması ve savaşın ahlaki boyutunu göz ardı etmesi dehumanizasyon psikolojik boyutlarını anlamak için önemli örnekler sunmaktadır. Bu süreç yalnızca savaş sırasında değil, sonrasında da bireylerin psikolojik sağlığını etkileyen uzun vadeli sonuçlara yol açmaktadır. Fury, savaşın yalnızca fiziksel değil, psikolojik bir yıkım da yarattığını göstererek insan doğasının savaş karşısındaki kırılganlığını gözler önüne sermektedir.